Trump yönetimi için 20 milyar dolarlık bir anlaşmayı sonuçlandırmak. Arjantin Kurtarma Paketi.
Dönüm noktasını geçtik. Bugün Büyük Arjantin'in inşası başlıyor.
Tüm zorluklara rağmen Arjantin Devlet Başkanı Milei ara seçimleri kazandı fakat dışarıdan yardım aldı. Trump yönetiminden 20 milyar dolar. Bu da şu soruyu doğuruyor. Milei neden bu kadar paraya ihtiyaç duydu ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarı neydi? Bu tamamen bir ekonomik devrimle, yeni siyasi ittifaklarla ve tabii ki Çin'le ilgili. Öncelikle Milei'nin en büyük sorununa bakalım. Testereyle reform yapan lider, Arjantin para birimi çöktüğü için ara seçimleri kaybetmek üzereydi. Arjantin'de peso ya da Arjantin pesosu kullanıyorlar. Zaten kötü durumda. 2010 yılında 13 Amerikan centi olan değeri şimdi sadece 0,07 cente düştü. Milei bu karmaşayı düzeltmek için seçildi ancak birkaç ay önce duvara tosladı. Bir sorunu çözmek zordur, özellikle kökeni yüzyıllar öncesine dayanıyorsa. Milei'nin başarısızlığını anlamak için peso'nun sorunlu geçmişine bakmalıyız. 1890 paniğiyle Arjantin ilk büyük para kriziyle karşılaştı. Peso'nun değer kaybı büyük bir borç temerrüdü ve durgunluğa neden oldu. Bir dönem Arjantin, dünya altın rezervlerinin %4'üne sahipken, dünya GSY'sinin sadece %12'sine sahipti. Bir süre istikrar sağlandı ancak 20. yüzyılda durum tekrar kötüleşti. 1929 Büyük Buhranı sonrası Arjantin altın standardını bıraktı. Birçok ülkede olduğu gibi peso da artık sadece hükümetin desteğine dayanan itibari para birimi oldu. 1935'te Arjantin yeni pesolar basabilen Merkez Bankası'nı kurdu. Teorik olarak bu sorun değildi ama Arjantin'de pek de iyi sonuç vermedi. 20. yüzyılda Arjantin askeri diktatörler ve popülistlerce yönetildi. Onlar Merkez Bankası para basma makinesiyle oynamayı seviyordu. Bunu ilk yapan popülist lider Peron, Peronist hareketle etkisini hala sürdürüyor. Arjantin'in para biriminin istikrarsız olduğu ve sürekli para basılmasıyla değer kaybettiği söylenebilir. Peso basımını durdurmak isteyen bazıları radikal reformlar talep etti. Fakat planlarını gerçekleştiremediler. 1980'lerde enflasyon yaklaşık %1000'e çıktı. 90'larda Arjantin, istikrar için para birimini Amerikan dolarına sabitlemeye çalıştı. Bu, Arjantin'in muhtemelen en kötü ekonomik krizi olan büyük buhranı sona erdirdi. Sadece kağıt üzerindeki rakamlar değildi. 2002 Arjantin Büyük Buhranı da her 10 çocuktan 7'si yoksullaştı. O zamandan beri birçok Arjantinli mücadele ediyor ve buna insani kriz diyebilirsiniz. Bunu hatırlamak önemlidir. Bir ekonomik kriz bir insani krizdir.
Son 20 yılda sarkaç, Peronistler ve reformistler arasında gidip geldi, hiçbiri sorunları çözmedi. 2023 yılında Peronistler döneminde bir tur daha para basımı ve hiperenflasyonun ardından yeni bir reformist için zaman gelmişti. Ve bu sefer iktidara gelen reformist her zamankinden daha radikaldi. Milei, ekonomist ve siyasi yorumcu olarak güçlü mesajlar verdi. O, Arjantin'in esas sorununun para basmak olduğunu ve hükümetin bunu bırakması gerektiğini söyledi. Harcamaları azaltmak için hükümetin boyutunu ciddi şekilde küçültmek istiyordu. Merkez Bankası'nı kaldırıp insanların günlük işlemlerinde Amerikan doları kullanmasına izin verecekti. Başkan olduktan sonra hemen işe koyuldu. GSİH'nin %5'i kadar olan devlet açığını kapatıp bir yılda küçük bir fazlaya dönüştürdü. Hükümetin harcamaları azaltması enflasyonu büyük ölçüde düşürdü. Milei, dünyanın en büyük enflasyon krizlerinden birini devraldı. Enflasyon 2024 başında %292'ye ulaştı. Şu anda enflasyon yıllık bazda %32 seviyesinde, hala inanılmaz derecede yüksek ama eskisine göre çok daha iyi. Bu kök sorunlar hala var. Arjantin'de pek çok insan temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Ancak yoksulluk oranları düşüyor ve ekonominin bu yıl %44 büyümesi bekleniyor. Ekonomistler şaşkına döndü çünkü hükümetin bu kadar hızlı küçültülmesinin korkunç bir durgunluğa yol açacağını düşünüyorlardı. Ama öyle olmadı. Ancak Arjantin'in son yüzyıllık tarihinden çıkarabileceğimiz bir ders varsa, o da insanların asla umutlarını çok erken yeşertmemesi gerektiğidir. Kısa süreli başarılar genellikle felaketle bitiyor. Son dönemde Arjantin'in döviz piyasasındaki sorunları da bunu tehdit etti. En büyük sorun, Malay Peso'nun Merkez Bankası'nın belirlediği resmi ve mavi kur denilen gayri resmi olmak üzere iki döviz kuru olmasıdır. Resmi kuru izlemek zorundasınız fakat sokakta insanlar sadece mavi kuru kullanıyor. Mavi kur ekonomisi çok büyük çünkü birçok Arjantinli dolar alıyor. Hükümet para bastığında peso tutmak mantıksız olurdu. Şimdi ise iki kur arasında ciddi bir dengesizlik var. 2023'ün sonunda resmi kur dolara karşı yaklaşık 400 peso iken mavi kur dolara karşı 1000 peso idi. Bu, resmi kurun aşırı değerli olduğunu ve ekonomiye iyi gelmediğini gösteriyor. Aşırı değerli para birimi ithalatı artırıp ihracatı olumsuz etkiler, işletmeleriniz geride kalır. Radikal bir reformist olarak Malay resmi kuru hemen kaldırabilirdi. Arjantin pesosu diğer serbest piyasalarda olduğu gibi arz ve talebe göre dalgalı kurla belirlenecekti. Çoğu para birimi Amerika Birleşik Devletleri doları, euro, Japon yeni ve İngiliz sterlini gibi çalışır. Ancak bu pervasızca ve siyasi intihar olurdu.
Yaşanan kaos, peso'nun hızla değer kaybetmesine yol açabilirdi. Herkes pesoyu mavi kurunda altında yok olana dek satabilirdi. Bu olsaydı insanların maaşları ve peso birikimleri silinirdi. Gıda, enerji ve ilaç ithalatı pahalanır, Milei tüm siyasi güvenilirliğini yitirirdi. Ayrıca Milei'nin partisi o dönemde Arjantin Kongresi'nin sadece %15'inden daha azına sahip olduğu için bu kadar riskli bir şeyi hayata geçirecek yeterli siyasi gücü yoktu. Yine de Milei bir şeyler yapmalıydı. Sermaye kontrolleri ve aşırı değerli para birimi Arjantin ekonomisini engelliyordu. Milei ilk olarak resmi kurda önemli ama kontrol edilebilir bir devalüasyona gitti. Dolar başına 400 peso olan kur, dolar başına 800 pesoya çıktı. Bu, para biriminin değerinde %50'lik bir düşüş demekti. Kısa vadede acı verdi ancak uzun vadede ekonomiye yardımcı oldu. Bu hamleden sonra Milei, para biriminin her ay %2 değer kaybettiği sözde sürünen kur sistemini açıkladı. Bu sistem, para biriminin aşırı değerlenmesini azaltırken işleri istikrarlı tutmak için uzun bir süre boyunca işe yaradı. 2025 Nisan'da Milei planlarının yeni aşamasına geçti. Uluslararası Para Fonu den yeni 20 milyar dolarlık fon alan kuruluş, mali sıkıntıdaki ülkelere yardım ediyor. Şimdi Arjantin, Uluslararası Para Fonu'nun gözde projesi oldu ve kredilerin %35'ini alıyor. Karşılığında Uluslararası Para Fonu'nun iki şartı var. Milei, Arjantin'in sürdürülebilirliği için vergi ve kamu harcamalarındaki resmi düzenlemelere devam etmek zorundaydı. Ayrıca para birimini reforme edip dalgalı kur sistemini benimsemek zorundaydı. Sermaye kontrolleri yok, serbest döviz piyasası var fakat manevra alanı kısıtlı. Milei sözünü tuttu ve dolar karşısında 1100 peso olan resmi döviz kuru terk edildi. Bunun yerine dolar karşısında 1000-1400 peso arası bir bant belirlendi. Her ay bantın üst sınırı %1 artıyor ve alt sınırı %1 azalıyor. Amaç, zamanla Arjantin'i kısa vadeli şoklara neden olmadan yavaşça dalgalı kura geçirebilmekti. Döviz bandının önemli bir yönü savunulmasının gerekmesidir. Merkez Bankası piyasa bandı aşma tehdidinde müdahale etmelidir. Peso aşırı değer kaybedip bandı aşarsa, Merkez Bankası pesoyu desteklemek için dolar satıp peso alır ve bunu yapmak için dolar rezervlerine ihtiyacınız var, aksi takdirde tüm strateji çöker. Bu nedenle Uluslararası Para Fonu Arjantin'in döviz rezervi ve özellikle dolar biriktirmesi için hedefler belirledi. Plan basit. Arjantin, ihracatı ithalatından fazla olduğu için ülkeye daha çok dolar giriyordu. Merkez Bankası her ay bu dolarların bir kısmını almalıydı fakat bu plan işlemiyordu. Arjantin'in ihracat gelirleri özellikle soya fasulyesinde hayal kırıklığı yaratıyordu. Daha az ihracat ülkeye daha az dolar getiriyordu. Ayrıca Arjantin'in Amerika Birleşik Devletleri doları olarak hala 60 milyar dolar borcu bulunuyor.
Bu, Milei'nin seleflerinden aldığı bir hediyedir. 3 yıl içinde 45 milyar dolar ödenmesi Arjantin'in dolar arzını sürekli baskı altında tutuyordu. Borç ödemeleriniz varken rezerv biriktirmek zordur. Ayrıca bunun siyasi bir yönü de var. Milei enflasyonun düşmesini istiyordu. Fakat piyasadaki dolar alıp peso satmak enflasyonu yükseltebiliyor. Bu sorunlar sonucu 2025 Haziran'da net rezervler eksi 47 milyar dolara gerileyerek Uluslararası Para Fonu hedefinin 36 milyar dolar altına indi. Ve aslında durum daha iyiye gitmiyor, daha da kötüleşiyordu. Uluslararası Para Fonu Arjantin'e daha fazla nefes alma alanı tanıyarak yıl sonu hedefini 5 milyar dolar azalttı. Ama yatırımcılar buna yanaşmadı. Arjantin'in kuru savunamayacağından ve bir başka devalüasyon olacağından korktular. Gerçek devalüasyon olmadan herkes pesosunu sattı ve bu kendini gerçekleştiren bir kehanet haline geldi. Herkes peso sattığı için Arjantin kuru korumak adına sürekli dolar satmak zorunda kaldı ve rezervleri azaldı. Yalnızca 7 seansta 18 milyar dolar rezerv sattı. Yatırımcılar Arjantin'in kuru savunmak için sadece 700 milyon doları kaldığını ve bunun bir haftaya yetebileceğini tahmin etti. Durumu karmaşıklaştıran peso satanların bazılarının spekülatör olmasıydı. Kısa pozisyonları var, bu da peso çöktüğünde bir sürü para kazandıkları anlamına geliyor. Ve finansal güçleri sayesinde aslında bu çöküşü yaratmaya yardımcı olabilirler. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Scott Bessent, 1992'de George Soros ile İngiliz sterlinine karşı kısa pozisyon alıp çok para kazandığı için bu konuda uzmandır. Bu finansal sorunların yanında Milei'nin projesini engelleyen siyasi sorunlar da vardı. Libra meme coin manipülasyonu gibi birkaç skandalla ve kız kardeşi Karina'yı içeren yolsuzluk iddialarıyla karşı karşıya kaldı. Aynı şekilde aile üyelerini içeren yolsuzluk nedeniyle eski Peronist başkanın yakın zamanda ev hapsine alınması da siyasi gerilimleri daha da artırdı. Bir mitingde bazı protestocular Başkan Milei'yi taşladı. Ulusal Kongre'de Milei emekli ve engelli maaşlarını artırmaya çalışırken kontrolü kaybediyordu. Milei öfkeliydi ve kararı veto etti. En kötü Arjantin siyasi sınıfı tarafından rehin alınmış bir kongremiz var dedi. Onlar Arjantin'i yeniden büyük yapacak ulusal projenin temeli olan mali fazlamıza saldırıyorlar. Ama Milei'nin anketlerdeki oy oranı düşüyordu. 2025 Buenos Aires yasama seçimlerinde partisi beklenenden kötü performans göstererek Peronistlere yenildi. Buenos Aires, Arjantin seçmeninin %40'ına sahip, bu yüzden bu çok kötü bir işaretti. Milei'nin ara seçimleri kaybedebileceği görünmeye başlamıştı. Bu da kalıcı bir etki yaratamayacağı anlamına geliyordu. Böyle bir şey olduğunda kimse Arjantin'le ilgilenmek istemez. Çünkü para basımı geri dönerdi. Bu güven eksikliği piyasada peso satışını ve Arjantin hükümetiyle tahvillerinin çöküşünü hızlandırdı. Bu aynı zamanda kısır bir döngüdür çünkü peso'nun çöküşü siyasi krizi yalnızca hızlandırırdı. Peso çöktüğünde siyasi itibarını kaybediyor fakat şansına yardım aldı.
Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent, Arjantin'deki durumu takip ediyordu ve müdahale etmeye karar verdi. Bu nedenle hazine, Amerika Birleşik Devletleri dolarıyla peso alarak pesoyu desteklemek için Arjantin Merkez Bankası ile 20 milyar dolarlık takas anlaşması yaptı. Bu, Arjantin'in pesonun çöküşünü önlemek için hazine fonlarını kullanmasına izin veriyor. Bu para, 200 milyar dolardan fazla varlığa sahip hazinenin döviz istikrar fonundan geliyor. Bessent ayrıca özel sektörden ekstra 20 milyar dolarlık kredi de organize etti. Ve sözlerin çok büyük önem taşıdığı bir pozisyonda çok güçlü garantiler verdi. Arjantin'i ve halkını desteklemek için her şeyi yapmaya hazır olduğumuzu belirtti. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı'nın piyasalarda istikrar için gerekli tüm olağanüstü önlemleri hemen almaya hazır olduğunu belirtti. Şimdi bu açıklamalardan sonra peso toparlandı, Arjantin tahvilleri ve hisseleri de aynı şekilde yükseldi. Daha önce de böyle bir para takasının yapıldığını belirtmek gerekir. 1995 yılında Meksika kendi peso para birimiyle sorun yaşadığında da benzer bir durum olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri Döviz İstikrar Fonu'ndan 20 milyar dolarlık para takası anlaşması yapmıştı. Meksika ile yapılan para takası 500 milyon dolar kar getirdi. Amerika Birleşik Devletleri vergi mükelleflerine maliyeti olmadı. Ama Meksika Arjantin'den farklı. Biri Amerika Birleşik Devletleri'nin komşusu, diğeri ise 5000 milden daha uzakta. Açıkça sorulacak soru şu: Amerika Birleşik Devletleri neden yardım etsin ki Arjantin'e? Eleştirmenler, Arjantin'e fon sağlamanın Amerika Birleşik Devletleri'nin önceliği olmadığını belirtti. Çin ile yaşanan ticaret savaşından ciddi şekilde zarar gören Amerikalı soya fasulyesi çiftçileri paranın Arjantin'e gitmesini istemiyor çünkü orası onların ana rakibi. Elizabeth Warren gibi demokratlar Scott Bessent'ın bazı yatırımcı arkadaşlarına yardım etmiş olabileceğine inanıyor. BlackRock, Fidelity gibi büyük fonlar ile Stanley Druckenmiller ve Robert Citrone gibi yatırımcılar bu alana ciddi yatırımlar yaptı. Bu kişiler yatırımcılık geçmişleri sayesinde Hazine Bakanı Scott Bessent ile yakın ilişkilere sahip. Tabii ki Bessent tüm iddiaları reddediyor. CNBC'ye oradaki faizlerle zengin Amerikalılara yardım ettiğimiz söyleminin tamamen yanlış olduğunu söyledi. Yaptığımız esas şey, Batı Yarımküre'de Amerika Birleşik Devletleri'nin stratejik çıkarını korumak, kurtarma bunun en önemli nedeni. Bessent, Arjantin'i Amerika Birleşik Devletleri için Latin Amerika'da önemli bir müttefik olarak tanımladı. Arjantin'in Venezuela gibi olmasını istemiyor, esas amacı ise Çin'i uzak tutmak. Trump, Millei'ye biraz ticaret yapabileceğini ama kesinlikle bunun ötesinde hiçbir şey yapmaman gerektiğini söyledi. Çin'le askeri alanda kesinlikle bir şey yapmamalısın. Böyle bir durumda çok rahatsız olurum. Bu aynı zamanda Scott Bessent'ın Arjantin Ekonomi Bakanı'yla şahsen konuştuğu bir konuydu. Amerika Birleşik Devletleri Çin'in Arjantin'in nadir toprak elementleri ve uranyuma erişimini sınırlandırmak istiyor. Ayrıca Arjantin'in Çinli değil, Amerikalı madencilik ve telekom şirketleriyle anlaşma yapmasını istiyor. Amerika Birleşik Devletleri Arjantin'in Çin'le ittifakını önlemek istiyorsa daha çok çaba harcamalı.
Son yıllarda Huawei, Çinli madencilik ve nükleer enerji şirketleri etkilerini artırıyor. Arjantin hükümeti, Çin Halk Bankası ile 18 milyar dolarlık takas hattı anlaşması imzaladı. Çin aynı zamanda Arjantin'in ikinci en büyük ticaret ortağı ve açık ara en büyük tarım ürünleri alıcısı. Bu da büyük bir ticaret bağımlılığı yaratıyor. Bu şu anda Amerika Birleşik Devletleri için sorun olmayabilir ancak ileride Amerika Birleşik Devletleri Arjantin'in Çin etkisi olmadan Amerikan yörüngesinde olmasını istiyor. Çin yükselirken Amerika Birleşik Devletleri Asya'ya erişimini artık garanti göremiyor. Bu yüzden Amerika kıtasını daha müreffeh ve birbirine bağlı hale getirmek akıllıca bir hamle olurdu. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Asya'dan ayrışmasına ve kendi evine yakın daha güçlü bir konuma sahip olmasına olanak tanır. Buenos Aires'le ilişkileri güçlendirmek ve Çin'i dışlamak, Washington'un etkisini Güney Amerika'ya yaymada önemli bir adımdır. Bazı kişiler bu yeni jeopolitik stratejiye Monroe doktrininden esinlenerek Donroe doktrini diyor. Şimdi Trump döneminde Venezuela ve Kolombiya'ya yönelik adımların bu stratejinin parçası olduğundan emin olabiliriz. Buradaki tek etken jeostratejik hesaplamalar değil, Trump ve Milei arasında siyasi ittifak da mevcut. Birbirleriyle iyi anlaşıyorlar ve ideolojik olarak da çok uyumlular. Trump'ın kendisinin de söylediği gibi Milei tamamen Make America Great Again çizgisinde. Bu, Arjantin'i yeniden harika yap anlamına geliyor. Bessent, doğru adımlar atıp iyi politikalar izlerseniz ve Amerika Birleşik Devletleri değerleriyle uyumlu olursanız yorumunda bulundu. Denge bozulduğunda yardım sağlamaya istekliyiz. Hatta Milei'nin reform programını sistemik öneme sahip olarak nitelendirdi. Son dönemde Arjantin'in ara seçimlerinden önce Milei Beyaz Saray'a davet edildi. Başkan Trump artık Arjantin siyasetine müdahale etmekten çekinmiyor.
Ve biliyorsunuz onaylarımız biraz da seçimi kimin kazandığına bağlı. Çünkü eğer bir sosyalist ya da New York örneğinde olduğu gibi bir komünist kazanırsa yatırım yapma konusunda çok farklı hissedersiniz. Bence Scott, sen de böyle hissedersin. Yani böyle bir şey olursa ya da o kaybederse Arjantin'e karşı cömert olmayacağız.
Açıkça görülüyor ki Başkan Trump gerçekten de Milei'nin reform planlarının Arjantin ekonomisinin işlemesi için gerekli olduğuna inanıyor. Bessent, Arjantin'in politikalarının mali disipline dayandığında sağlam olduğunu söyledi. Böyle bir para takasının ilk kez olmadığını belirtmek gerekir. 1999 yılında Meksika peso para birimiyle sıkıntıya girdiğinde Amerika Birleşik Devletleri de Döviz İstikrar Fonu'ndan 20 milyar dolarlık bir para takası anlaşması sağlamıştı. Meksika ile yapılan para takası 500 milyon dolar kar sağladı. Amerika Birleşik Devletleri vergi mükelleflerine maliyeti olmadı. Washington komşusuyla ilişkilerini güçlendirdi ve en büyük ticaret ortaklarından birine destek oldu. Ancak Arjantin'le yapılan para takası Meksika anlaşmasından farklıydı. Çünkü tamamen ara seçimlere bağlıydı. Milei'nin partisi iyi performans göstermezse iki taraf da zorlanacaktı.
Milei bu reformu uygulayamazsa para birimi çökecekti. Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkış stratejisi olmadığından 20 milyar dolarlık döviz takasının büyük kısmı kaybedilecekti. Neyse ki bu olmadı çünkü Milei'nin partisi ara seçimleri kesin zaferle kazandı. Birkaç hafta önce kaybetmesine rağmen Buenos Aires eyaletini kazandı. Sonuç olarak yatırımcılar Milei'nin reformuna hızla güven kazanınca tahvil, hisse ve döviz piyasası yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri hazinesi peso alımıyla kâr etti. Scott Bessent bunu önceki röportajlarında öngörmüştü. Trump Milei'nin sonucundan memnundu ve bizden çok yardım aldığını söyledi. Para kazanmak için bu işin içinde olmasalar da. Milei'nin başkanlıkta 2 yılı kaldı ve artık daha güçlü bir yetkiyle Amerika Birleşik Devletleri'den daha fazla destek alarak görevini sürdürüyor. Belki de Arjantin sonunda bitmek bilmeyen ekonomik yıkım döngüsünden kurtulabilir. Yine de kalıcı bir değişim sağlamak için yapılacak çok iş var. Eski bir Arjantin Ekonomi Bakanı'nın bu konuda söyleyecek çok şeyi vardı. O, Arjantin'in rezervlerin arttığı ve ülkenin daha cazip bir yatırım merkezi haline geldiği erdemli bir döngüye girebileceğini söyledi. Bir süredir yatırımcıların Arjantin'e yalnızca döviz varsa güvendiği, dövizin ise güven olunca bulunduğu bir tavuk yumurta durumu yaşanıyor. Şimdi güvenin geri döndüğünü ve sorunun çözüldüğünü söyleyebiliriz. Milei, reformlarını 2 yıl öncesine göre şimdi daha fazla güçlendirmek zorunda. Ekonomi Bakanı, piyasanın ertelenen zor kararların alınıp alınmayacağını yakından izleyeceğini belirtti. Seçimlerden sonra mazeret kalmayacak. Düzenlemeleri ve sübvansiyonları azaltmaya, serbest piyasaları destekleyip mali dengeyi sağlamaya devam edecek. Sermaye kısıtlamalarını kaldırmak ve serbest ticareti teşvik etmek kısa vadede zorluk, uzun vadede ise ödül getirir. Milei en radikal reformlarını bile hayata geçirme şansı bulabilir. Merkez Bankası'nı kaldırmak çok radikal olsa da para basma yetkisini tamamen yok ederdi. Amerikan dolarının yasallaşması, Milei'nin para birimlerinin rekabet etmesi hayalini gerçekleştirecek ve Arjantin'i Amerika Birleşik Devletleri'ye daha da yaklaştıracaktır. Arjantin'de yaşanacaklar sadece ülke için değil, Amerika Birleşik Devletleri ve tüm komşuları için de çok önemli. Çünkü Latin Amerika'da çoğu kişi bölgedeki sorunlardan kurtulmak için Arjantin'i bir çıkış yolu olarak görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler.